Cümleten selamünaleyküm. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Ayrıca Ramazan ayımız cümle Müslüman ailesine hayırlı mübarek olsun. Bunu 23 Nisan'ımızı dile getirirken yeğenim Esma ile İstiklal Marşı'nı okuyarak dile getirmek istiyoruz. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çenene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını.
Garbın afatını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl öyle bir imanlı bular? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri topraklayan geçme. Seni düşün altındaki binlerce kefersiz yatanı.
Sen şehit oğlusun.
Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır vatanı.
Verme dünyalara.
Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki veda. Şu eda toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün bağrıma alsan da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda.
Ruhumuz senden ilahı, budur ancak deneni. Değmesin mademimin göğsüne, namahrem eli. Şu ezanlarca dinin dineni.
Ebedi yurdumun üstünde beni inlemedi.
Ebedi yurdumun üstünde beni dinlemedi.
O zaman vecd ile bir secdeler varsa taşım. Her ceryanından ilahi kanlı başım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.